Az önce duyuruldu. Takıma katılmak istiyor, sıcak haber az sonra geldi. Ama bu haberlerden önce kanalıma abone olun, bu kanalda gelen hiçbir şeyi kaçırmayın. Transfer haberi: Wout Weghorst'tan Beşiktaş'a mesaj var. Takıma geri dönecek mi? Beşiktaş'ta seçim heyecanı yaşanırken yaklaşan ara transfer dönemi içinde ihtimaller belirmeye başladı. Rıza Çalımbay yönetiminde zirve yarışında iddialı olmak adına çalışmalarını sürdüren siyah beyazlılara eski yıldızından bir mesaj geldi. Kara Kartal'ın geçen sezon Burnley'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Wout Weghorst, Dünya Kupası'nın ardından Manchester United'dan gelen teklifi geri çevirmemiş ve Premier Lig devinin yolunu tutmuştu. Ancak Kırmızı Şeytanlar'da çok tutunamayan Hollandalı golcü, lig bitimiyle Burnley'e dönmüş ve sonrasında bu kez Almanya kulübü Hoffenheim'a kiralanmıştı. Kariyer planlaması oldukça düzensiz şekilde ilerleyen otuz bir yaşındaki bir doksan bir lig santrfor, Almanya temsilcisinde on bir maça çıkıp üç gol ve bir asistle oynadı. Beklentilerin altında bir görüntü sergileyen ve Hoffenheim'da mutsuz olan deneyimli oyuncunun menajerinin Beşiktaş'ın kapısını çaldığı ortaya çıktı. Weghorst'un temsilcisinin Beşiktaş kulübü yetkilileriyle konuşup oyuncusunu siyah beyazlılara önerdiği bildirildi. Fanatik'in haberine göre, bu flash öneri sonrasında kulüp yetkililerinin konuyu değerlendirip Weghorst konusundaki kararı yeni yönetime bırakma kararı aldığı ifade edildi. Vincent Aboubakar'ın Arap kulüplerinden teklifler alması sonrasında Weghorst'un geri dönüş ihtimali doğabilir. Her fırsatta Beşiktaş taraftarını özlediğine yönelik açıklamalarda bulunan Weghorst, yarım dönemli Beşiktaş macerasında on sekiz maça çıkıp dokuz gol ve dört asistle oynamıştı. Başarılı oyuncu, Kara Kartal'dan erken ayrıldığı için Manchester United, tazminat olarak Beşiktaş'a üç milyon euro ödemişti.